İyi bayramlar canım. İyi bayramlar. Çok değerli çalışma arkadaşlarım. Malkara'da yaşamaktan, Malkara'ya hizmet etmekten, en önemlisi de sizlerle çalışmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Hepinizin bayramını en içten duygularımla kutluyorum. İnşallah ailelerinizle, sevdiklerinizle, yakınlarınızla birlikte nice güzel bayramlara erişiriz hep birlikte. Malkara bizim sevdamız, sizlere bir teşekkürü de borç biliyorum. Sevdamız olan Malkara'mızın daha güzel bir ilçe haline gelebilmesi için, daha gelişmiş bir ilçe haline gelebilmesi için, var gücünüzle çalıştığınız için, hizmet ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Tekrar iyi bayramlar diliyorum hepinize. Sağ olun.
Sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.